Dedi ki, Şehidna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme Hayber'a. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte Hayber'e şahit olduk. Yani orada bulunduk, ona tanık olduk Hayber gazvesinde. فَقَالَ لِرَجُلٍ, bir adam için dedi ki, bu adamın kim olduğunu bilmiyoruz. مِمَّنْ يَدَّعِ الْإِسْلَامَ, İslam'ı iddia eden, yani Müslüman olduğunu söyleyen, Müslümanların ordusunda bulunan birisi, herhangi biri. Ama böyle uzaktan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onunla ilgili muhtemelen yakın çevresine demiş ki هَذَا مِنْ اَهْلِ النَّارِ, bu adam, bu adam ateşin ehlindendir. فَلَمَّا حَضَرَ الْقِتَالُ, ne vakit ki savaş başladı, savaş yaşanmaya başladı karşı tarafla, müminler ordusu savaşa tutuştu. قَاتَلَ الرَّجُلُ, adam savaştı. قِتَالًا شَد۪يدًا, şiddetli bir şekilde savaştı. Yani iyi cenk etti, düşmanla kapıştı. فَأَصَابَتْهُ جِرَاحَةٌ, tabi vücudunda yaralanmalar oldu, yara aldı bundan. فَقِيلَ يَا رَسُولَ اللّٰهِ, Resulullah'a bazıları dediler ki ey Allah'ın Resulü. Tabi Allah'ın Resulü onun hakkında öyle deyince o sözü duymuş olan kimseler göz ucuyla o adamı takip ediyorlar. Yani ne olacak diye. اَلَّذ۪ي قُلْتَ, o senin dediğin adam var ya ey Allah'ın Resulü. İnnehu min ehlin nar, o ateş halkındandır dediğin adam var ya. فَاِنَّهُ قَدْ قَاتَلَ الْيَوْمَ قِتَالًا شَد۪يدًا, o bugün çok şiddetli çarpıştı, savaştı. وَقَدْ مَاتَ, ve öldü. فَقَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem, bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki اِلَى النَّارِ, ateşe, yani ateşe gitmiştir. Kâle, ravi diyor ki فَكَانَ بَعْضُ النَّاسِ فَكَادَ بَعْضُ النَّاسِ اَنْ يَرْتَابَ, bazıları neredeyse kuşkuya girecekti. Yani adam gözümüzün önünde cenk etti, savaştı efendim ve öldü, öldüyse şayet. Öyle haber geldi çünkü.
Allah'ın elçisi de ateşe diyor. Yani bilebildiğimiz bir insanın hayatta yapabileceği en iyi şey canıyla bu tanıklığını ortaya koyması ki o yüzden şehit diyoruz değil mi? Yani tanıklığını öyle bir düzeyde yaşıyor ki artık meleklerin onu ölümü esnasında karşıladığı bambaşka bir geçiş. Kendisinin buna, yani inancına olan tanıklık düzeyini canı pahasına gösterebildiği bir ender hadise. Ha, bunun görünümü böyle olduğu halde e, hala bir ihtimal daha var mı derseniz var tabii ki. Çünkü Allah'ın Resulü başka bir hadiste dedi ki kıyamet günü işte üç tür insan getirilir mesela. İşte birisi zengin, Allah Azze ve Celle ona ne yaptın malını dediğinde işte senin yolunda harcadım, şöyle infak ettim, böyle tasadduk ettim. Allah Azze ve Celle ona der ki hayır, yalan konuşuyorsun. Sen harcadın ki cömert desinler. Sen harcadın ki insanlar seni böyle bilsinler. Benim için değildi, gerçek niyetim böyle değildi. Ondan sonra onu Cenab-ı Hak ateşe gönderir. Hatta yüzü, yüzüstü ateşe sürüklenir gibi ifadesi var hadisin. Benzer şekilde bir alim getirilir. Ona da Cenab-ı Hak ne yaptığını, hayatını nasıl geçirdiğini sorduğunda, işte sen bana öğrettiğin bu ilmi öğrendim, efendim yaşadım, başkalarına öğrettim, senin rızan için paylaştım bu ilmi gecemle gündüzümle. Allah Azze ve Celle ona dedi ki hayır, yalan konuşuyorsun. Sen o ilmi öğrendin ki ve başkalarına da öğrettin ki bilge desinler, alim desinler, ne çok biliyor desinler. Buna karşılık saygı göresin, değer bulasın. Bu niyetle yaptın, bunu da zaten buldun dediler. Deminkine de öyle diyor. Cömertlik için yaptın, cömert desinler diye yaptın. Onlar da dediler. Karşılığını buldun yani, bizden alacağın bir şey yok. Bu da فَأُمِرَ فَسُحِبَ عَلَى وَجْهِ اِلَى النَّارِ. Allah Azze ve Celle emretti. O da ateşe gönderildi. Yani koca bir alim, hafizan Allah, Cenab-ı Hak muhafaza etsin, ömrü ilimle geçmiş. Bu dünyadan baktığımızda öyle görünen, öyle bilinen birinin eğer ameli bunun için değilse, niyet bunun için değilse, tabii o kendisini bilebilir. Kendi içinde düşünce denklemlerinde yaptığı, gerçekleştirdiği yahut gerçekleştirmeyi umduğu şeylerin ucuna koyduğu hayali neyse odur. Ucuna koyduğu hayal Cenab-ı Hakk'ın rızası, vaat ettiği cennetler, bunların hayaliyle yaşıyorsa bu yaptıklarını, O gerçek ihlaslı bir niyetle bu işi yapıyor demektir ama ucuna koyduğu hayal daha fazla bilinirlik, daha fazla şöhret, daha fazla itibar ise kendini bu düşüncelerle yakalıyorsa tam da bu hadisin radarına takılıyor demektir. Tabi bundan Allah Azze ve Celle başta bizleri muhafaza etsin. O bakımdan dıştan dışa iyi görünen veya en iyi görünen sürecin bile içten içe kof olma ihtimali vardır. Yani bazen ceviz alırsınız değil mi? Dıştan en iyi görüleni seçersiniz, kırarsınız, içi böyle boş çıkar. İşte facirin durumu da böyledir, fasığın durumu da böyledir, münafığın durumu da böyledir. Dıştan görünümü tam tekmil olabilir. Kıyafetiyle, namazıyla, niyazıyla. Ama bunların hepsi toplumun öngördüğü bir değerin uğrunda yapılıyor olabilir. Toplum o değerleri yüceltiyordur, o da o değerlere o yüzden sahip çıkıyor, görünüyor olabilir. Ama buna rağmen sahabiler göz göre göre böyle savaşmış, yani az olsa gerek herhalde canıyla riyakarlık yapan kahraman densin. Öylesi de hadiste geldi. Biri de geldi Allah yolunda katledilmiş. İşte Cenab-ı Hak ona da sorunca dedi ki senin uğrunda savaştım, senin uğrunda canımı verdim, işte bu halde geldim. Cenab-ı Hak dedi ki hayır, sen savaştın ki kahraman desinler, cesur, şecaatli adam, yürekli desinler. Ve bu da dendi zaten senin için buyurdu Allah Azze ve Celle. O da sürüklenip cehenneme götürüldü Cenab-ı Hakk'ın emriyle. Dediğim gibi bunu böyle bir ihtimal olmasına rağmen sahabiler yine de böyle cenk etmiş, savaş etmiş, gözleri önünde böyle savaşan birinin cehennemlik olma ihtimali onları, yani olduğuna dair Resulullah'ın ifadesi zorladı biraz. فَبَيْنَمَا هُمْ عَلَى ذَٰلِكَ. Onlar bu düşünceler üzereyken اِذْ قِيلَ, birileri dediler ki, daha yakından durumu bilenler, اِنَّهُ لَمْ يَمُتْ. Yok, aslında o ölmedi. وَلَكِنَّ بِهِ جِرَاحًا شَدِيدًا. Evet düştü, kaldırıldı ama ağır yaralı, şiddetli yarası var fakat ölmüş değil. فَلَمَّا كَانَ مِنَ اللَّيْلِ. Ne vakit ki sonra gece oldu, لَمْ يَصْبِرْ عَلَى الْجِرَاحِ. Bu kişi yaranın verdiği, yaralı ya, yaraların verdiği acıya tahammül edemedi.
Sonra فَقَتَلَ نَفْسَهُ, davrandı, kendisini katletti. فَأُخْبِرَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve selleme بِذَٰلِكَ. Akabinde bu durum Resulullah'a haber verildi. O yaralı adam gece kendisini katletmiş diye acıya dayanamayıp فَقَالَ, bunu duyunca Allah'ın Resulü dedi ki Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü enni abdullahi ve rasuluhu. Şehadet ederim ki ben Allah'ın kulu ve Resulüyüm. Burada Resulullah'ı şehadet, kelime-i şehadet getirirken görüyoruz. Bazıları merak ediyor, soruyor. Resulullah da şehadet, kelime-i şehadet getirirken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah mı diyor. Öyle de diyebilir, zatından gayiple de ifade edebilir. Türkçe'de de var bu ama böyle de kendisini doğrudan tekil şahıs ile ve kendimin eşhedü enni kendimin abdullahi Allah'ın kulu ve resuluhu ve Resulü olduğuma şehadet ederim. Öyle anlaşılıyor ki bu görüntüsüyle, dış görünümüyle Müslüman bilinen görünen kişinin gerçek durumuna dair bilgi Resulullah'a gayben gelmiş durumda. Ki ısrar ediyor, bilgisinin arkasında duruyor. Yani cihad edip öldüğüne dair bilgi gelmesine rağmen ilen nar diyor. Bu bilginin bilahare tahakkukuyla da ben bilirim vesaire yapmıyor, risaletine, Allah'ın Resulü olduğuna dair şehadetini yineliyor. Eşhedü enni abdullahi ve rasuluhu. Ben Allah'ın kulu ve Resulüyüm. Thumma, sonra muhtemelen bu bilgi yayıldı insanlar arasında. Baştan sınırlı üç beş kişiyle bilinen bir şeyken adamın yaralı düşmesiyle vesaire daha fazla konuşuldu, bilindi. Adamın ölmesiyle birlikte daha fazla malumat yayıldı, çoğaldı. Böyle olunca da Hazreti Peygamber bu kez Bilal'i görevlendirdi. ثُمَّ أَمَرَ بِلَالًا, Bilal'e emretti ki insanlara git nidada bulun. فَنَادَى بِالنَّاسِ, kalktı nida etti insanlara. Dedi ki innehu la yedhulul cennete, muhakkak ki cennete giremez. İlla nefsun muslimatun, ancak Müslüman bir kişi cennete girebilir. Yani ancak teslim olmuş, Allah'a teslim olmuş bir kişi cennete. Mümin demedi de Muslim dedi. Çünkü iman temelde başlayan Ve bir miktar teorik, yani kişinin kalbinde oluşan bir şehadet ile, bir kanaat ile başlayan ve sonra hayata yansıyan, amele dönüşen. Cenab-ı Hak o yüzden اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, iman edenler ve sonra salih amellerde bulunanlar. Bu kez artık hayatı imanıyla okuyan bir kişiyle karşı karşıyayız. Artık hayatı böyle seküler, efendim, randomize açılan, rastgele, rastlantısal gelişen bir süreç olarak değil de Yaradan'ın yarattığı ve adım adım yaşattığı, açılan her sahnede de onu belli açılardan yokladığı iradesini yaşasın diye Cenab-ı Hakk'a saygılı mı davranacak yoksa saygısız mı davranacak? Kul böylece imanı artık tevekküle dönüşür, imanı artık teslimiyete dönüşür, imanı artık tefekküre dönüşür. Artık onun düşüncelerinde bile Yaradan denklemin tam ortasındadır. Her şey Yaradan'ın yaşatmasıyla gelişir. Bu teslimiyet ile sonuçlanır. O yüzden teslimiyet bu işin nihai hali, sonucu, yani öyle amellerle, düşüncelerle hayata yansıyan sonuçları küçümsememek lazım. Elbette iman çok önemli ve kalpte başlayan, akleden kalpte başlayan bir şey ama bilahare kişinin bu imana sahip çıkıp buna uygun yaşamasıyla da, yani iradeyle de efendim e, meyve veren bir süreç. O bakımdan illa nefsun muslimatun, ancak Müslüman bir kimse cennete girebilir. Ve innallaha, o yüzden cehennemden kurtuluşta da takva ölçüsü vardır. ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا, biz muttakileri kurtarırız dedi Cenab-ı Hak cehennem geçişinden. وَنَذَرُ الظَّالِم۪ينَ ف۪يهَا جِسِيًّا, geride zalimleri orada çöke kalmış, ilerleyemezler, bırakırız.